Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde sizlerle birlikte CATIA'ya birlikte başlamış olacağız. Kısaca kursun içeriğinden bahsedecek olursak, CATIA'ya bir giriş yapacağız. iki D ve üç D çizimlerden örnekler yapacağız. Montaj modülünden bahsedeceğiz. D M U Kinematics'ten, teknik resim modülünden, yüzey tasarım modülüne, serbest yüzey tasarım modülüne geçiş yapacağız. Saç metal modülünü inceleyeceğiz ve render'la bu programı sonlandıracağız.
Bu videomuzda sizlerle birlikte CATIA'nın Part Design modülünü pekiştirmek amacıyla örnekler yapıyor olacağız. Burada bir V yatağımız mevcut. E, döküm bir malzeme. Üzerinde de şu şekilde U profil var. Daha sonrasında bir üstünde de civata var. Metrik on iki civata. Burada bir kesit alınmış. Bu normalde boyu yüz milim. Ama sığmadığı için resme şuradan bir kesit alınmış. Bu videomuzda sizlerle birlikte CATIA'nın Part Design modülü içerisindeki komutları inceliyor olacağız. Burada ölçümlendirme var. Çizmiş olduğumuz çizgiyi ölçülendirebiliyoruz. Burada çoklu çizim var. Yani bir tane çizgi çizmek yerine bu çizim e, grubunu bu şekilde çizebiliriz. Videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir hava üfleyici e, makine montajını yapacağız. Insert'ten Existing Components diyorum. Buradan parçamı çağıracağım. Evet, burada parçalarımı tek tek seçiyorum C T R L'ye tıklayarak. Bir önceki videoda e, kinematik modüle giriş yapmıştık. Bu videomuzda pekiştirmek amacıyla farklı bir mekanizmayı simüle ediyor olacağız. dört saniyelik bir e, video oluşturduk. sıfır nokta sıfır dört yavaşlığında. Bakın ilk hareketi yaptı, ikinciyi yaptı. Görmüş olduğunuz gibi bir motor bloğumuz var. Bu motor bloğunun içinde bir tane silindir var. Pi-, e, silindirin içi-, bir pistonumuz var. E, dört silindirli bir motor. Eksantrik milimize bağlı pistonumuz. Ve buradan motor hareketi geldiği zaman, e, dairesel hareketi doğrusal bir harekete dönüştürerek iş elde ediyoruz burada. Şurada join'i gizleyelim. Bakın close surface burada arkadaşlar. Katılar beraber gizlendiği için o da gizlendi. Bu videomuzda sizlerle birlikte CATIA içerisinde yüzey komutlarını pekiştirmeye devam ediyoruz. Şimdi bir diğer komutumuza geçelim.
Burada bir önceki videomuzda Imagine and Shape'i görmüştük. Şimdi Sketch Tracer'da CATIA içerisinde resim nasıl aktarılır onu göreceğiz. Bunu yüzeyle de kontrol edebiliriz arkadaşlar. Buradan aşağı bir yüzey indiririz. Bu yüzeye paralel olacak şey, şey, teğet olacak şekilde de oluşturabiliriz. Onu en son ayarlarız. Şimdi kenar çizgilerini birleştirelim. Bu kaputun sol ve sağ tarafının birbirinden farklı asimetrik görünüm elde etmemesi için ilk başta yatayda bir extrude vermemiz lazım ki bunun yatayla teğet olacak şekilde pürüzsüz bir yüzey elde edelim. Bakın burada postürün üzerindeki e, aynı kemik yapısı gibi eklemleri görebilirsiniz. Onun haricinde burada elipsler mevcut. Elipsler de bu şekilde e, her parçayı çevreleyen halkalar olarak düşünebilirsiniz.